Hello. Do you hear me? Hey, hey. Hello, hello. How are you? Kanka I'm good. I'm good. How are you? I'm fine. Thank you. But, Wanna? But I kill you. I kill you. I will kill you. You think? Gözünü keseyim da de Gözünü Gözüne keseyim. <laughs> <laughs> Başka oh, bir gözüne kesilsin. I'm coming. Kom kom. Hemen burada içinde bir Oh sorry bro. But, ah oh, it's nice. but, nice. Will... Nice abi, don't kill me abi, don't. Why? No no no, fuck you man. No fuck your Erdogan Benim fucking pussy. Var. Erdogan is good president. Allah'ın cevizi. I am, I am the best. Bitti mi lan? Ya, bu iki kişi öldü. Erdoğan is good president.